Üniversite talebelerine okutuyorsunuz bunu. Uluslararası ilişkiler talebelerine okutuyorsunuz. Vallahi yazıklar olsun. Nedir bu? Yok da görsün bunu. Bu nasıl bir tarih dersi? Bu nasıl bir tarih zihniyeti? 5 cümlede 5 hata. Ya çocuğa versen yapamaz bunca hatayı. Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Tarih değerlendirmeleri yapıyoruz. Okumaları yapıyoruz. Konuşmaları yapıyoruz. Bir taraftan da hani tarihi az bilmekten, tarihi yerine göre bozmaktan, tarih bilmemekten, ibret almamaktan şikayetçiyiz. Bazen üst düzey adamların, müdürlerin, bir takım insanları tarih fukaralığından da bahsediyoruz. Yani gerçekten memleketimizde bir tarih konusunda kendini özel olarak yetiştirmiyorsa bir eksiklik var. Bunu görüyoruz. Bunu görüyoruz. Şimdi geçen Anadolu Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünün böyle kültür tarihi ders kitabı elime geçti. Hatta onun bir sayfası. Şimdi bir üniversite uluslararası ilişkiler, yani buradan mezun olanlar uluslararası ilişkiler bölümünde mezun olacaklar ve bir anlamda işte uluslararası tarihe ihtiyaç olan bir adam, uluslararası ilişkiler. Şimdi ben Bosna ile ilişkiler konusunda, Sırplarla ilişkiler konusunda, Ruslarla ilişkiler konusunda ilk neye gidiyoruz? Tarihe gidiyoruz. Tarihten atıf yapıyoruz. Ruslar bile, dikkat edin şu son Ukrayna Savaşı'nda Putin hemen tarihe atıflarda bulundu. Devletler için tarih önemlidir. İdareciler için daha önemlidir. Uluslararası ilişkiler mezunları için tarih olmazsa olmazıdır. Şimdi kültür tarihine giriş ders kitabı, kültür tarihi ders kitabında bir Osmanlı bölümü, kısa bir Osmanlı açıklaması yapılmış. Hani Osmanlı Devleti ile ilgili. Gerçekten ibretlik, inanamadım. İnanılmaz bir şey. Kim yazdı, kim okutuyor? Bu dersi kim okuyor? İnanılmaz bir şey. Evet, beni dinlerlerse Anadolu Üniversitesi Rektörü, Uluslararası İlişkiler Bölümü buyursun, bunu bir incelesin, baksın. Biz de yorumumuzu yapalım. Önce baştan sona okuyorum sevgili dostlar. Çok kısa. Osmanlılar Orta Asya'dan Anadolu'ya gelen Selçuklu Devleti'ne bağlı bir uç beyliğidir. Zaten 4 cümle falan. Bizans sınırları içinde yaşayan bir topluluktur.
Selçuklu Devleti'nin yıkılmasının ardından 1299 yılında bağımsızlığını ilan ederek genişlemeye başlamıştır. Fatih Sultan Mehmet yönetiminde imparatorluğa geçen Osmanlı, Yavuz Sultan Selim yönetiminde Müslüman devletler arasında önemli bir güç haline gelmiştir. Osmanlı 1923'te Türklerin devlet kurmasıyla son bulmuştur. Osmanlı 1923'te Türklerin devlet kurmasıyla son bulmuştur. Buyurun. 5 cümle. Ama bu 5 cümlede 5 hata nasıl olur? 4 hata nasıl olur? Birden aklınıza geldi mi? Şimdi Anadolu'ya gelen Selçuklu Devleti'ne bağlı bir uç beyliğidir. Uç beyliği, beylik. Hani Anadolu'da Orta Asya'dan Anadolu'ya gelen, şimdi bir defa Orta Asya'dan mı geliyor? Orta Asya'dan geleli ne kadar oldu? Osmanlı. Orta Asya'dan geleli ne kadar oldu? Osmanlı nereden doğru hareketlendi? Kayı boyu. Hani bir atıfta bulunulur oraya, kayı boyuna. O onları Karacadağ'a yerleştirir. O zaman bir topluluktur. Osmanlı o sırada bir topluluktur. Beylik değildir. Uçta bir topluluktur. Aşirettir. Aşirettir. Beylik ne zaman oldu? Sonra orada beylik halini alır. Ama hemen peşinden dikkat edin. Uç beyliği ne oldu? Bizans sınırları içinde yaşayan bir topluluk oldu. <laughs> Şimdi topluluğa düştü. Hangi Bizans sınırı içinde? Anlatır mısın? Bakın şimdi. Bir de Bizans sınırı içinde topluluk mu? Selçuklu'ya bağlı Uç beyliği mi? Ya beylikse kendi beylik. Beylik. Ama Selçuklu'ya bağlı bir beylik. Peki Bizans sınırı içinde Bizans'a mı bağlıydı Osmanlı? Bizans sınırı içindeysen Bizans'a bağlı olursun. Bizans sınırı içerisinde Bizans'a bağlı olmayan bir ülke mi demek istiyorsun? Böyle bir ifade var mı? Açıklar mısınız bana bunu? Nasıl bir şey bu? Beylik topluluğa dönüştü. Nasıl bir şey bu? Nasıl bir anlayış? Topluluksa gelsen anlarım. Orada beylik kurdu anlarım. Söğüt'ü Domaniç'i kimden fethediyor? İlk aldığı Söğüt ve Domaniç. Fethediyor, dikkat edin. Fethettiği yerde beyliğini kuruyor. Beylik olarak da zaten saltanatını ilan edinceye kadar, bağımsızlığını ilan edinceye kadar Selçuklu'ya bağlı. Net bilgiler gayet rahat yazılır.
Nasıl bir ifadedir bu? Zihin bozmak, kafa bulandırmak. Şu nasıl bir sözdür? Bunu nasıl okuyup da yazarlar? Bunun dersini nasıl verirler? Hangi hoca veriyor acaba bunu? Hangi hoca okutuyor? Akıl alıcı değil. Şimdi gelelim. Bakın devam ediyor. İki hata oldu. 1290 Selçuklu Devleti'nin yıkılmasının ardından 1299 yılında bağımsızlığını ilan ederek genişlemeye başladı. <laughs> Hadi buyurun. Selçuklu da gitti. Selçuklu da gitti. Selçuklu'nun yıkılmasının ardından. Şimdi soruyorum bunu yazana, bunu okutana, bunu ders kitabı olarak verene. Selçuklu ne zaman yıkıldı? Hadi buyurun. Selçuklu 2. Mesud'un vefatıyla birlikte 1308 yılında yıkıldı. Osmanlı Selçuklu'ya bağımsızlığını kesti. Selçuklu vardı daha. Selçuklu yıkılınca bağımsızlığını ilan etmedi. Hiç mi okumuyorsunuz? Karacahisar'da namına hutbe okuttu. Hatta o zaman Dursun Fakı Selçuklu'dan izin al dedi. Hiç mi okumuyorsunuz? Hayır dedi. Ben bu ülkeleri kendim aldım. Neden ondan izin alacağım? Kendi kılıcımla fethettiğim yerde namıma hutbe okutamaz mıyım? Ben de beyim dedi Osman Gazi. Ve beyliğini ilan etti 1299 yılında. Bağımsızlığını ilan etti. Selçuklu'ya rağmen. Ve 1308'de de Selçuklu zaten ha bitmişti desen, zayıflamıştı desen anlaşılır ama yıkılmadı. Yıkılmasının ardından. Ne zaman yıkıldı söyler misin? 96'da mı? 99'da mı? 90'da mı? O da belli değil. Baksalar gerçeği görürler. Bakmıyorlar da demek ki. Bakın 1318 diyen de var Makrizi gibi. Söyleyeyim. Ama Selçuklu 1299'da yıkıldı diyen yok. 1318'de diyen var. Fakat 1308 tarihlerin kabul ettiği bu. Geriye nereye gidiyorsun? Bu da gitti. Ardından tabii yok, kimse yok Fatih'e kadar. Birdenbire Fatih geldi. Arada kimse yok. Ya şuralara Rumeli'ye bir geçişten bahset. Bir Rumeli'ye geçişten bir cümle söyle. Bir söyle. Bir İstanbul'un 1000 yıllık Bizans'a son verdiğini söyle. Ne olur yani 6 cümle daha yazsan. 6 cümle daha yazsan. Kitaba baktığın zaman yüzlerce gereksiz cümle var, ifadeler var. Bomboş ifadeler var. Şuraya 6 cümle daha ilave etsen ne olur? Yavuz Sultan Selim döneminde de İşte Müslüman devletler arasında önemli bir güç haline geldi. Hristiyan devletler arasında gelmedi, öyle mi? Ya dünya gücü ya, neden bahsediyorsun sen? Osmanlı bir dünya gücü oldu desen ne olursun? He? Ne kaybedersin? Müslüman ülkeler arasında önemli bir güç. Hangi Müslüman ülke söyler misin? Adam İran'a öyle bir darbe vurdu ki işini bitirdi Safevi. Peki Memlük Devleti halifelik merkezi yok etti. Söyler misin bana şimdi? Hangi Müslüman ülke önemli bir güç? Bundan da güçlüleri var anlarım ben. Şu ifadeden Osmanlı'dan da güçlüleri var anlarım. Sen ne anlıyorsun? Aç videoyu da çek bir video bakalım bana da söyle ne anlıyorsunuz buradan? Bunu hazırlayanlar. Üniversite talebelerini okutuyorsunuz bunu. Uluslararası ilişkiler talebelerine okutuyorsunuz. Vallahi yazıklar olsun. Nedir bu? Yok da görsün bunu. Bu nasıl bir tarih dersi? Bu nasıl bir tarih zihniyeti? 5 cümlede 5 hata. Ya çocuğa versen yapamaz bunca hatayı. Acaba Selçuklu kaçta yıkıldı der. Acaba Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı neydi der. Kanuni'nin karşısına ordu çıkmıyor, ordu bir defa çıkabiliyor. Kanuni'ye o devleti teslim eden kim? Yavuz Sultan Selim. Bir Mohaç'tan sonra dünyayı dolaşıyor bu adam. 9 Türkiye büyüklüğünde ülke alıyor. Kim çıkıyor karşısına? Dünyanın bir numarası, neden bahsediyorsun sen? Nasıl bir tarih anlatımı? Osmanlı 1923'te Türklerin devlet kurmasıyla, hadi buyur. Osmanlı Türktü diyemez misin? Şimdi hadi söylesene açıkça Osmanlı Türk de değildi diye. Neydi? Niye kayı demedin anlıyorum ben senin zihniyet yapını. Bunu hazırlayana, okutana. Yani Osmanlı neydi söyler misiniz? Kayı boyu neydi? Oğuzlar neydi? Siz illa Türk adıyla anılanı mı Türk devleti kabul ediyorsunuz? Selçuklu'yu mesela Türk kabul etmiyor musunuz? Gazneli'yi, Karahanlı'yı Türk kabul etmiyor musunuz? Hanedan devleti ya. O hanedan Türkse Türk devleti. Buyurun Osmanlı. Kayı boyu. O şeyin 2. Murad'ın, Abdülhamit Han'ın Türklük şuurundan, Fatih'in acaba hiç haberdar değil misiniz? Osmanlı'nın Türklük şuurundan. Öyle Türk devleti birdenbire kurulu verir mi hemen? Ama Yavuz oldu. Koskoca Kanuni 46 yıl ortada yok. Ya bir 3 cümle bir şey yaz buraya, 5 cümle yaz.
Ardından hadi yüreğin yetiyorsa yaz. Batılıların oyununa gelerek Osmanlı Devleti yıkılırken Türkiye Osmanlı'nın bakiyesi, Osmanlı'nın yetiştirmesi, o devlet adamları yeni bir Türk devletini ortaya çıkarttılar. O devletin adı da bu oldu. Ama Türk devleti kuruldu, Osmanlı yıkıldı. Gerçekten sevgili dostlar, o kadar üzücü ki, o kadar üzücü ki ben şu cümleleri okurken gerçekten kahroldum. Çünkü üniversite talebeleri Osmanlı'yla ilgili okurken siyasi şu 5 cümleyi okuyup ne elde edecek? Farkına varmadan 5 hata. Bazen biz 6 cümleyle 600 yıl anlatmıyor muyuz? Söylemiyor muydum? Kimisi de ele alır. O padişah sarhoştu. Bu padişah işte hareminden çıkmazdı. Şu padişah avdan dönmezdi. Şu padişah deliydi. Şu padişah sofiydi. Lan bu devlet 6 sene ayakta kalmaz be. Şurada iki padişahın adı var ya, uluslararası ilişkiler talebelerine. Ya yazma. Eğer onların tarih okuması gerekmiyorsa şurada kültür tarihi ders kitabı. Kültür tarihi. Şimdi bunun kültürü ne olur ya? Akıl alacak iş değil. Yani ya yazma ya da şunu yazıyorsan adam gibi yaz. 5 cümlede 5 hata. Vallahi sevgili dostlar, gelecek adına şöyle baktığımda tarihi ibret diyeceğiz, tarihi bilelim diyeceğiz, tarihi önemli diyeceğiz, tarihi böyle vereceğiz. Geçmiş olsun. İnşallah uyanmamız dileğiyle. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlar.